Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, O S M videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte O S M oynuyoruz. Ee, takımlarımıza bakacağız şimdi. Maç yok. Fakat oyuncularımızı antrenmandan çıkaracağız. Ee, ilk önce Fenerbahçe'den başlayalım. Neden Arsenal'dan başlıyoruz ki? Yanlışlıkla tıkladım arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'den başlıyoruz. Çıkaralım şunları antrenmandan. Çık. Çık. Defol, defol. Şimdi Dzeko kafanı var ya şimdi ya. İsmail. Mert. Costa. Arsenal. İkinci takımımız. Üçüncü takımımız. Videoda ko- hiç konuşmadım lan, onu da fark ettim ha. Son takımımız dördüncü. Arkadaşlar City kadromuz. Mahrez'i ben yükseltmedim bu arada. Transfer listesine koydum, sattım. Sonra geri bir baktım. Transfer listesinde doksan altılık hali var. Direkt aldım. Arkadaşlar onun da haricinde şey yok. Ee, tur atladık. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.